Ve şimdi sıra geldi esas ölçü kavramına. Mesela sana diyeceğim ki şöyle 400 derecelik bir açı çiz. O zaman hemen şöyle bir birim çemberimi tekrar resmederek başladım. Ne yaptım? X'in sağ tarafıyla başladım. 400 derece geleceğim. Onu da şöyle kırmızıyla gösterelim. Sıfırdan başladım. Geldim, geldim, geldim. Bir tam tur attım. 360 oldu ama ben sana 400 demiştim. Dolayısıyla bir 40 derece daha saatin ters yönünde gitmeni isteyeceğim. O zaman geldin tam şöyle bir noktaya, değil mi? O zaman bir tam tur artı bir de şurayı geldiğin için aslında burası ne oldu? 40 derece oldu. Ve sen buradaki noktaya geldin. O zaman sütçü beygiri gibi böyle tam tur atmalarının hiçbir önemi var mı? Yok. Dolayısıyla sana bir açı verildiğinde aslında mesela şöyle bir A açım olsun. Ben bunun içerisindeki derece cinsindense 360'ın katlarını attığımda pozitifse işte elimde kalan açı 0 ile 360 derece arasında olacak. İşte biz buna esas ölçü diyeceğiz. Dolayısıyla sana bir açı verildiği zaman eğer 360'ı geçiyorsa hemen içerisindeki 360 derecenin katlarını at. Elinde kalan alfa açısı 360 ile 0 arasında olduğunda buna esas ölçü diyormuşuz. Veya negatifse aynı mantıkla işte o zaman 360'ın katlarını ekleye ekleye gelebilirsin. İşte o yine seni aynı noktaya getirecek ve açını 0 ile 360 arasına getirdiğin anda esas ölçünü bulacaksın. Yani o nokta senin için aslında baz noktası olacak, tamam mı? O zaman ben burada şöyle derece cinsinden yazdığımda bunu 360'ın katlarına atalım dedim ya. Radyan cinsinden de benim açım verilebilir. 360'ı ben 2pi ile ifade edebiliyorsam bu sefer de içindeki 2pi'nin katlarına ve kalan açıya bakarım. İşte yine bu sefer alfa 0 ile 2pi arasındadır ve bu da bana esas ölçüyü verir. O zaman bir açının esas ölçüsü derece olarak bu aralıkta, radyan olarak da 0 ile 2pi aralığında bulunmak zorunda değilim. Pekala hocam, bana böyle koca koca sayılar verildi. Mesela 1578. Bunu 360'a bölmek yürek ister yani, değil mi? İşte o zaman da bu bölme işlemini yapmaktansa hemen seni bazı sayıları kafamızda tutalım. Zaten 360 360'ın katı. Yani burada iki tane sayıyı aslında kulak aşinalığın olursa oradaki koca koca sayıları bölmekten de kurtulabiliriz. İki katı 720. Bu da zaten cepte. 3 katı 1080. Senin bilmeni istediğim bir şu açı olacak. Bir 360 daha ilave edersen bir de 1440. İşte bu ikisini bilirsen aslında işlemlerini çok daha kolay yaparsın. Hemen bakalım birinci kılavuz soruya. Bak mesela 3050. Hadi gel gör bunu 360'a böl. O kadar yani düşüneceğim, bu kadar mı var, bu kadar mı var? Bununla uğraşmaktansa bu büyük bir açı. O zaman benim tanı dediğim sayılardan hangisi buna en yakın? 1440. Bunu tanıyorum ya. O zaman bu yetmedi. Bunun iki katını alırsam 2880 de eminim ki 360'ın katı. İşte bunu bölmektense hemen 3050'nin içerisindeki 880'e atarım. İşte kalan açıya bakarım. Baktın gördün yetmedi, yine 360'tan büyük. Atı atı ver yine gitsin diyelim. Şöyle 0, 15'ten 8 çıkardım 7. Buradan bir onluk almıştık. Bu ne olacak? 1. İşte buradan gördüğün gibi 0 ile 360 aralığına girdim ve esas ölçümü buldum. Geçtik ikinciye. 26 pi bölü 3 var. Ne demiştik seninle radyanda? İçindeki 2 pi'leri at. İyi de hocam bu rasyonel nasıl atacağım? Şimdi önce daha farklı örnekler yapalım. İçindeki 2 pi'leri attığında kalana bak. Eğer elimdeki pi'li olan yani radyan olan değer rasyonel olmasaydı, tam sayı olsaydı. Mesela ne dedim? 42 pi dedim. Ben çift bir sayıyı 2'ye böldüğümde yani içindeki ikileri attığımda elimde ne kalır? 0. Tek bir sayıyı 2'ye böldüğümde elimde ne kalır? 1 kalır. Yani direkt olarak eğer rasyonel değilse ve elindeki sayı çiftse 2 pi'leri attığında direkt olarak 0 elde edersin. Veya tek oldu diyelim 51 pi örneğin. Bu sefer tek de 2 pi'leri attın, elinde 1 pi kalacak. Değil mi? Negatif olsa da hiçbir şey fark etmez. Mesela eksi 32 pi, hatta 320 pi diyeceğim. Çift mi çift? O zaman direkt olarak 0 derim. Eğer tekse mesela eksi 179 pi. Direkt teklik çiftliğine baktığında bunun da 1 pi olduğunu söylersin. Pekala hocam, buradaki gibi rasyonelse o zaman ne yapacağım? Yine aynı mantık. Biz sana ne dedik? İçindeki 2 pi'leri at. Bu sefer payda aslında 3 ise ben burada 2 pi'yi elde etmek için ne yaparım? 6 pi bölü 3. Bak sadeleştirdiğinde 2 pi olur. İşte o zaman aslında yukarıdaki sayının içerisindeki 6 pi'leri atmam gerekiyormuş. İşte bir tane formül verilir ya böyle ezbere. Hemen paydanın 2 katına böl deriz. İşte sebebi buradan geliyor. Yine 2 pi'yi atabilmen için paydanın 2 katını aslında atman lazım. Dolayısıyla direkt olarak böyle düşünmektense hemen 6'ya böldüğümde kaç olacak? 4 kere 6 24, kalanım ne? 2. Ben bunun içindeki 6'ları attığımda elimde kalan ne oluyormuş? 2 pi oluyormuş. Ama paydayı yazmayı sakın unutma. Al sana esas ölçü direkt olarak geldi. Ne yapıyorum? Rasyonelse paydanın 2 katına bölüyorum. Pekala hocam, negatif olduğunda biz işte pozitifse içindeki 360'ın katlarını atardık. Negatifse de sen geldin ona 360'ları ekledin, yine aynı yere geliyorsun. Hiçbir şey değişmiyor ki. Dolayısıyla bu sefer negatifleri de 360'ın katlarına ekleyeceğim. Ama ben bunu pozitif yapmak istiyorsam o zaman mutlak değerce bunu geçmem lazım ki pozitif olayım. Tanıdığın sayılara bak. 880'den büyük ne var? İlk 1080. Hemen geldim buna direkt olarak 1080'i ekledim. İşte aslında çıkartma işlemi yapmış oluyorum. Burası ne olacak? 0. Burası oldu 0. Burası da 200. Gördüğün gibi esas ölçüyü direkt olarak bulduk. Yani negatifse 360'ın katlarını ekle, pozitifse içindeki 360'ın katlarını at diyeceğiz. Bu sefer de radyan ama eksili geldi. O zaman diyeceğim ki öncelikle sen şu eksiği görme. Yani burada nasıl 0 ile 360 arasına getirmek istiyorum ya. Bu sefer de 0 ile eksi 360 yani 0 ile eksi 2 pi arasına hele bir getireyim. Sonra bir hamle yaparız, ona hemen pozitif tarafa çekeriz. Ne yapacağız? Rasyonelse öncelikle senin 37'nin içerisindeki nereden geldiğini biliyorsun. Paydanın iki katı ne? 10.
İşte onları atman lazım. Kaç kere var? 3 kere 30. Kalanım ne oldu? 7. O zaman dedim ki burada 7 pi bölü 5 var. Hayır, bir de önünde ne vardı? Eksi var. Ama istediğim aralığa gelmedi. 0 ile 2 pi arasında olmadı. İşte son bir hamle. Hemen buna bir 2 pi eklersek o zaman şöyle payda eşitlediğinde 10'dan 7 çıkardın. 3 pi bölü 5. Bu sefer bu sana esas ölçünü vermiş oldu diyelim. Konu anlatımını yaptığımızda ve kılavuz sorularımızın her birini tek tek çözdüğümüze göre artık burada güç birliği yapacağız seninle birlikte. Bir kısmını ben çözeceğim ve buradaki antrenman testindeki bazı soruları sana ödev olarak vereceğim. Eğer hazırsan hadi başlayalım. Ve geçtik birinci sorumuza. Artık sorularımıza başlayalım. A ve B'nin esas ölçüsü kaç radyandır demiş. Şimdi A'ya baktım 2 pi'yi geçiyor, büyük bir açı. B de aynı şekilde 8 pi bölü 4'ü geçiyor. Bu da büyük. Koca koca sayıları toplayayım sonra içindeki 2 pi'leri atayımla uğraşmaktansa içindeki 2 pi'ler sana hiçbir şey ifade etmiyor demeyelim de aslında seni yine aynı noktaya getiriyor birim çemberde. Sütçü beygiri gibi demiştik. İşte o yüzden önce bunları küçültelim. Küçük sayılar arasında işlemi yapalım. O zaman ne yapacağım? 44'ü A'ya baktığımda payda da ne görüyorum? 3. 2 katı 6'ya böldüm. 6 kere 7 42 oldu. Kalanım ne? 2. Dedim ki bu aslında 2 pi bölü 3'e eşit. O zaman ikinciye baktım. 27'yi bu sefer paydanın 2 katı 8'e böldüğümde 8 kere 3 24 diyelim. Kalanım ne oldu? 3. Bu da 3 pi bölü 4'müş. Artık açılarını küçültün. Ne diyor? Toplamın esas ölçüsü nedir? Eğer topladığında 2 pi'yi geçiyorsa yine atarsın. Geçmiyorsa cevabı işaretler geçeriz. Hemen bakalım artık 2 pi bölü 3 ile de şöyle 3 pi bölü 4'ü topladım. Kaç gelecek buradan? 8, 9, 17 pi bölü 12. Yani cevaba gördüğün gibi ulaştık. Şimdi sıra geldi 4'e. Güzel bir sorumuz var bu arada. Alfa açısı ile ilgili neler biliyoruz? Alfanın esas ölçüsü teta olmak üzere alfa ile teta birbirine eşit değildir diyor. O zaman dedim ki ben madem öyle alfanın esas ölçüsü teta, ben bunu derece olarak ifade ettiğimde 360'ın katları artı teta olarak ifade ederim. Ve diyor ki sana alfa ile teta birbirine eşit değil. Alfa ile teta ne zaman birbirine eşit olurdu peki? Buradaki k'ya 0 verirsem alfa ile teta birbirine eşit olurdu. Demek ki burada k 0 değilmiş ki işte alfa ile teta birbirine eşit olmamış. Yani şöyle düşün mesela açın 200. İçinde hiç 360 yok ki. 200 derece 360'tan halihazırda küçük olduğu için esas ölçü kendisine eşit olurdu. Ama demek ki benim açım ya 360'ı geçiyor ya da sıfırdan küçük. İşte ondan 360'lara attığımda burada esas ölçüyle birbirine eşit değil dedim. Yani benim açım 360'tan küçük değil. Şu cümleden şıklara baktım. Dikkat yine olabilir diye soruyor. Şıklara bak diyor bana. Şıkları değerlendir diyor. Hiçbiri 360'tan küçük olmadığı için hiçbirinin esas ölçüsü zaten açının kendisine eşit olamaz. Hiçbir şey diyemedim. Geçtim ikinciye. Mutlak alfanın esas ölçüsü beta olmak üzere Bana şöyle bir eşitlik vermiş. Şimdi ben burada alfa artı beta'nın 0 olduğunu biliyorum. O zaman bunu sağa atarsam alfa eşittir eksi beta'yı bilirim. Esas ölçü beta ise sen beta'nın 0 ile 360 arasında olduğuna eminsin. O zaman bu pozitif. O zaman alfa bir kere eksi beta'ya eşitse, beta pozitifse çarptın eksiyle alfanın kesinlikle negatif olduğuna eminsin. O zaman buna eminsem pozitif şıkları hiç değerlendirmiyorum. Bunları eledim gitti. Negatif iki şık arasında kaldık o zaman. Hemen şimdi bu cümleyi uygulayalım. Benim alfa açım eksi 100 olabilir mi? O zaman burada mutlak alfa vardı. Yani eksi 100'ün mutlak değerinin esas ölçüsü beta olursa bakalım bu ne olur? Mutlak eksi 100 ne olur? 100. Bunun esas ölçüsü ne olur? 0 ile 360 arasında zaten 100 olur. O zaman alfa ile beta'yı toplarsan 0 olur mu? Alfa dediğin eksi 100'dü. Esas ölçüm buradaki beta'yı da artı 100. A topladım. Evet bana 0 verdi. Yani cevabım D şıkkıymış dedim. Ama gel yine E'yi de görelim. Bu niye olmuyormuş? Yine açım ne verilmiş? Eksi 400. Negatiflik sağlanıyor ama eksi 400'ün mutlak değerine baktığımda bu nedir? 400'dür. Burada alfa dediğim eksi 400 açısı oldu. Şimdi bunun esas ölçüsünden de beta'yı bulacağım. At içindeki 360'ı gitsin. Kaç oldu? 40. Bu da benim beta dediğimmiş. Şimdi alfa ile beta'yı topla 0 olur mu? Ne mümkün. Alfa dediğin eksi 400'dü. Beta dediğin 40'tı. Ben bunları toplarsam eksi 360 gibi bir şey elde ederim. Bunun esas ölçüsü 0 olur. Eyvallah ama toplamları 0 değil. Dolayısıyla E şıkkı da bundan dolayı elenmiş oldu. A ve B birer tam sayı olmak üzere bize buradaki ifade ne diyormuş? A sayısı B sayısını tam böler. Bunu okurken de A böler B diye okuruz aslında. Şimdi bir tane de tanımımız var. Diyor ki alfa bir esas ölçü olsun. Yani 0 ile 360 arasında olsun. Alfa böler 360'ı ise alfa açısına esas bölen açı denir diye bir tanımlama var. Öncelikle buraya bir odaklan. Alfa 360'ı bölüyorsa aynı zamanda böleni ise 360'ın bir çarpanıdır. Yani 360 eşittir alfanın katıdır diyebilirim. Şimdi 360'ın bir sürü burada çarpanı yok mu? 1 böler, 2 böler, 3 böler, 4 böler, 5 böler. Böyle tek tek bunları sayacak mıyız? Sakın ha. Hemen okumaya devam et. Dar açı olmayan kaç farklı esas bölen açı vardır diyor. Önce dar açı ne demek? 90'dan küçük. Ben dar açı olmayan diyorsam o zaman ne olacak? 90'dan büyük ya da dikkat 90 olursa da kabulüm. Çünkü 90 olursa o da dar açı değil dik açı olur. Dolayısıyla benim istediğim aslında buradaki alfa açıları 90'dan büyük ya da eşitler. O zaman ben niye küçücük açılarla uğraşayım ki? Hemen 360'ın büyük olan çarpanlarını düşün. Bunun için ne yaparım? 360'ı 1'e bölerim. Direkt olarak alfa mesela 360 olur. Şimdi küçüle küçüle gideceğim. 360'ı 2'ye böldüm kaç oldu? 180. 3'e böldüm oldu 120. Küçülüyorum. Daha hala devam ediyor. 4'e böldüm 90. 5'e böldüm 72. Küçülmeye devam ediyordu ya. İşte burada kaldım. Neden? Çünkü artık 90'dan küçük olanları almayacağım. Dolayısıyla bundan sonrası gitti. Ama şimdi kaç tane elde ettik? 4 tane. Bu oldu mu? Yine olmadı. Niye? Çünkü bize ne diyordu? Alfa esas ölçü. Esas ölçüde ben Alfanın sıfırdan büyük ya da eşit olabileceğini, dikkat 360 olamaz ki o sıfıra eşit. İşte 360'tan küçük olması gerektiğini biliyorum. Dolayısıyla 360 da elenip gidecek. O zaman elinde tık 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 sadece 3 tane kalacak. İşte şaşırtmalı. Yani burada 360'da alsaydın 4'ü işaretleyip geçerdin diyorum ve yine güzel bir dersin daha sonuna geldik. Gerçekten birbirinden güzel sorular vardı bence. Yani kılavuz sorularımız bile olsa birazcık zorlamaya başladık. Bu iş böyle olacak. Yani yavaştan gideceğiz ama koşar adımlarla sonra trigonometride dediğim gibi şöyle çıtaları yükselteceğiz. Bir dahaki dersimizde görüşelim.